Bugün Türk tarihinin en önemli halklarından biri olan Uygurların dünyasına dalıyoruz. İlk yerleşik Türk toplumu olan Uygurlar, Orta Asya'da zengin bir kültürel miras bıraktılar. Yazıdan sanata, mimariden dine kadar Uygur medeniyetinin ilham verici detaylarını birlikte keşfedeceğiz. Uygur Devleti 744 yılında Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kuruldu. Merkezi Ötüken olan bu devlet Göktürk Kağanlığı'nın yerini aldı. İmparatorluk, Tang Hanedanı ile kurduğu diplomatik ilişkiler ve ticari bağlarla önemli bir güç haline geldi. Karluklar ve Basmillerle ittifak kurarak rakiplerini bertaraf eden Uygurlar, Orta Asya'da geniş bir alanda etkilerini hissettirdi. Başkent Ordubalık, Uygur uygarlığının bir vitriniydi ve gelişmiş şehircilik anlayışını temsil ediyordu. Uygurlar önce Maniheizm ve Budizmi benimsemiş, ardından İslamiyet'e geçiş yapmıştır. Maniheizm döneminde dini resimler ve metinlerle dolu muazzam bir kültür gelişti. Budist tapınaklarında yapılan duvar resimleri Uygur sanatının zirvesini temsil ediyordu. Uygurlar, Türk tarihindeki ilk matbaayı kullanan topluluktu. Kendilerine özgü alfabelerle kitaplar basıp edebiyatı geliştirdiler. Özellikle Altun Yaruk ve Sekiz Yükmek gibi eserler edebi başarılarının örnekleridir. Ayrıca Uygurlar kumaş, ipek ve ahşap işlemeciliğinde ileri bir seviyeye ulaştı. Zarif müzikleri ise Çin saraylarına kadar yayıldı ve moda haline geldi. Uygur mimarisi Türk otağı geleneğini Çin unsurlarıyla birleştirerek benzersiz yapılar ortaya çıkardı. Turfan ve Karahoca gibi şehirler Uygurların şehircilik anlayışının birer örneğidir. Duvar resimleri, heykeller ve minyatürlerle bezenmiş tapınaklar, Uygur sanatının ihtişamını gözler önüne serer. Uygurlar, Türk tarihinin yerleşik hayata geçişteki köprüsü oldu. Gelişmiş kültürleriyle diğer Türk devletlerine ilham verdiler. Bugün Uygur medeniyetinin izleri hem tarihte hem de sanat ve bilimde yaşamaya devam ediyor. Türk mitolojisi ve tarihi kanalımızda bugün de kadim geçmişimizin derinliklerine bir yolculuk yaptık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla içerik görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bizimle paylaşarak tarihin bu eşsiz hikayelerine katkıda bulunabilirsiniz. Unutmayın, geçmişimizi anlamak geleceğimizi aydınlatır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.